Allah Teala ne diyordu Hud suresinin 1. ayetinde? Elif Lam Ra kitabun. Bakın bu öyle bir kitaptır ki uhkimet ayatuhu. Ayetleri önce muhkem kılınmış. Yani doğru hükümler içeren, kısa kısa hükümler içeren bir şekilde ama sümme fussilet, fakat aynı zamanda fussilet, bakın tafsil edilmiş, açıklanmış. Kim tarafından? Milledun hakimin habir. Hani her yaptığını doğru yapan ve her şeyden ayrıntılı bir şekilde haberdar olan Allah tarafından ayrıntılı bir şekilde açıklanmıştır. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in bir kısa, öz, hüküm bildiren ayetleri var. Bir de bu ayetleri açıklayan ayetleri var. Ayeti açıklayan başka bir ayet varsa kendi ayetini Allah Teala açıklamış oluyor. Bize ve kendisi de kul olması hasebiyle başta bu Kur'an'ın kendisine nazil olduğu Muhammed Aleyhisselam'a nasıl bir görev düşüyor? Onu da ikinci ayetten öğreniyoruz. Önce bu açıklamanın niye Allah tarafından yapıldığının sebebi anlatılıyor. Diyor ki Allah, "Ella ta'budu illallah." Bunun sebebi Allah'tan başkasına kulluk yapmayasınız diyedir. Bakın kulluk yani ibadet burada bir kişinin önünde namaz kılmak, onun etrafında dönüp hac yapmak, ona para verip zekat vermek falan değil. İbadet bir kimseye sorgusuz sualsiz boyun eğmek demektir. Size birisi gel ben sana Allah'ın ayetlerini açıklıyorum deyip size kendi kafasından bir şeyler söyler de siz bunu sorgusuz sualsiz kabul ederseniz bu adam sizi kendine ne yapmış olur? Kul, köle yapmış olur. Siz de onu mecburen ilahlaştırmış olursunuz. İşte diyor ki Allah, böyle bir şey yaşanmasın diye ben ayetlerimi bizzat kendim açıkladım size. Peki bu Kur'an'ı size ulaştıran benim elçim ne görev görüyor? Ona da diyor ki Allah, sen de şöyle de, inneni leküm minhu nezirun ve beşir. Ben de size onun tarafından gönderilmiş bir uyarıcı ve müjdeciyim. Uyarıcı ve müjdeci. Neyle uyarır? Neyle müjdeler? Bu nezir ve beşir olma özelliği Muhammed Aleyhisselam'ın kendi hani doğuştan getirdiği bir özellik midir? Yoksa kendisine verilen kitapla birlikte kazanmış olduğu bir özellik midir? Bunu nereden öğreniyoruz? Bakın aynı şeyi Allah Teala Fussilet suresinde nasıl bize anlatıyor? Bakın adı Fussilet suresi. Fussilet ayrıntılı bir şekilde açıklanmış anlamına gelen bir sure. Orada Allah Teala diyor ki onun 3. ayetinde kitabun. Bakın bu öyle bir kitaptır ki fussilet ayatuhu, ayetleri tafsil edilmiş, ayrıntılı bir şekilde açıklanmıştır. Nasıl? Kur'anen. Kur'an yani ayetler kümesi şeklinde açıklanmıştır. Arabiyen ama dili Arapçadır.
Kim için? Likavmin ya'lemun. Tabi bu şeyi, bilgileri bilecek bir topluluk için bu ayrıntılı açıklama yapılmış. Şimdi dikkat edelim. Ve bu nasıl bir kitaptır? Beşiran ve nezira. Uyarıcı ve müjdeci vasıfta bir kitaptır bu. Yani kitaptır beşir olan bir numarada. Kitaptır nezir olan, yani uyaran ve müjdeleyen. Dolayısıyla Muhammed Aleyhisselam da kendisine indirilen bu ayetleri insanlara ulaştırıp da ey insanlar bakın Allah Teala bu ayetlerle size cenneti müjdeliyor. Allah Teala bu ayetlerle sizi cehennemle uyarıyor dediği zaman bu uyarı Kur'an'da olanla yapılmış bir uyarı veya müjdelemedir. Dolayısıyla sizler de gidip diğer insanlara Allah'ın Kur'an'daki ayetlerini ulaştırdığınızda Kur'an'ın müjdeci ve uyarıcı olma vasfını ilettiğiniz için mecazen size de beşir ve nezir denilebilir. Ama ilk olarak bilmeniz gereken bu kitabın bir fonksiyonudur. Beşir ve nezir, müjdeci veya uyarıcı olmak.